Merhaba arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Soccer Stars oynuyoruz. Emir'le beraber.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Emir, senin de süre bitsin. İlk ben başlıyorum ya.
Aynen. Tamam.
Evet. Emir'i kafa topunda yenmiştim. Hatırladığınız gibi. İddialı değilim. Belki yenilirim. Başlıyorum.
Başla.
Şöyle bir vuruş yapalım. Sen de sıra. Evet. Biraz seviyorum.
Kanka kasma falan
Hı? Yok.
Kasma.
Yok olmuyor. <clears throat> Evet. Top ağlarda mı? Emir. Emir Demir.
Yalnız ben.
Emir Demir.
Ha?
Emir boş kaleye atamadı. At onu üstüne at. Ha, tam dediğimi attı. Vur gitsin. Hı. Kale boş. Emir kaleyi boş bırakmıştı. Oo, işte yok değil. <clears throat> Emir, sence kim yenecek?
Vallahi hiç belli olmuyor bu oyun ya.
Bu ne? Şans. Bir vurursun gol olur. Kale boş. Çok güzel oldu. Şimdi ya mikrofona tız tız dedi. Hadi.
Ses tak. Ses tak.
Kendiliğinden oldu. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olun. O girdi mi? Evet Emir. Sıra sen.
Hadi. Heh.
Yok ya. Galiba yani kim birisi yenmesi lazım.
Gol, gol at. O gol.
Böyle atılmıyor hayatım.
O gol değil mi?
Bakalım.
Evet, dediğim gibi arkadaşlar, böyle daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.
Ya.
Emir yine gol atamadı.
Ya işte donuyor.
İşte gol atamayınca donuyor diyor. Gol yiyince donuyor. Gol atamayınca donuyor. Niye onu öyle yaptın?
O duruş güzel.
Oo, birinci golü attı. Şahin. 2'de mi bitiyordu? 2.
Evet.
Emir is off yazdı. Gol attı. Evet.
Sayılır. Ha. Direkt atarsın sayılır mı? Sonraki yaparsın.
Dönmek üzere. Sayılmak üzere. Vurursam gol değil mi? Değilmiş. Şimdi biraz canlı ol ya. Biraz ses ver Emir.
Ama donuyor diyorum ya. Nerede?
Olsun.
Lan?
Evet. Emir'in süresi bitiyor.
Oynayamıyorum ki.
Emir'in süresi bitti. Sıra bende. Vurayım mı topa? Neyse vurmuyorum, hadi kaleme çıktı. Ah, vurmadım senin için. Şimdi Emir. Emir köşe vuruşu deniyor. Emir. Emir Demir. Emir top dokunamadı. Helal olsun.
Abi. Arkadaşım diyorum bana.
Benim kaleyi koruyor. Helal olsun. Bunu bırakırsam gol. Hadi Emircan. O muydu şimdi? O zaman bu.
Abi. Sıkıştık kaldım yine.
Olsun.
Oo gitti. Yok gitmez.
Var mı?
Gider mi? Yok girmez ya.
Hadi ya. Çok.
Girmez değil mi? Girer herhalde. Aynen.
Ya.
Heh, sen savun orayı. Savun. Al bak. Sana destek veriyorum. Hı, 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 hı. Hmm. Atayım mı kendi kaleme? Vur belki gol olur bak.
Olmayacak.
Vur vur olur. Vurursan olur. Düzgün vurursan. Tam dümdüz vur. Olmazmış. Değil de seninkiler benim kalemde. Benimkiler orada. Tamam, bir tane kaleye geldi. Gol değil mi o?
Yok.
Bana çarparsa gol. Gol olur. Çok güzel oldu. Aa. Yok yok. Hiçbir şey olmaz. Olur mu? Öyle olur ya.
Yok.
Bence olmaz. Bilmiyorum. Hadi. Aa, sizde kaldı. Onu nasıl çıkartırım ben? Böyle değil mi? Aynen.
Bilmiyorum abi.
Gol! Kendi kaleme. Helal olsun bana. Şimdi maç 1-1.
Bir.
Kayıt durdurdu kendini. Niyeyse. Yeniden açtım. Gol olsaydı sayılmazdı.
Çarparsa ne yapayım?
Evet. Durum 1-1. Sıra niye bana geçti?
Tamam.
He, sen vurdun mu?
Evet. Durum hala 1-1. Gol mü? Hı?
Buradan gol yeri var.
Eyvallah. Buradan da gol yiyen var. Olmadı ya. Yanlış, öbür tarafı doğru atacak. Emir. Senin resmine tıkladım yanlışlıkla. Oo, bitti.
Evet.
Bitti. Yok, gitmedi. Evet.
Ne yaptın?
Devam. Emircan vs Şahin. Fight. Hadi, süre bitiyordu tam. Vay, bir de çarptırarak atıyor. Bitti mi şimdi?
Bitti.
Emir wins. Vay be.
Ben
Bitsin mi video? 10 dakika oldu herhalde. Kapandı ya birisi. 10 dakikaydı. Şimdi 11.30 oldu. Bitirelim mi? Evet. Arkadaşlar, bunda Emir beni aldı. Ben de bunun rövanşını alacağım tabii ki de.
aynen. Rövanş.
Rövanşı olacak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Video izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olmadıysanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Aynen.
Bay bay.
Hoşçakalın.